İşte soru böyle çözülür. Mutlaka izleyin.
Evet sevgili öğrencilerim, kanalımda bütün videoların güncel versiyonları, en son ve görselleri değişmiş olarak hem anlatım, soruları da yeni başladım. Yani soru çözme olayına, ama soru çözmeyi şöyle düşünmeyin. Açıp soruyu da bunun cevabı nedir ya da bunun cevabı budur deyip geçmeyeceğim. Ben konusunu anlatana kadar, sorunun konusunu anlatana kadar siz o zamana kadar cevabı zaten kendi kafanızda belirleyin. Sonunda ben işte konuyu anlattıktan sonra doğru cevabı vereceğiz, diğer soruya geçeceğiz. Bunu ben sürekli neden söylüyorum size? Soru çözerek ders çalışırsanız aynı sorunun çıkmasını bekleyeceksiniz. Bütün videolarımda bunu söylüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bu adam hep aynı şeyleri söylüyor. Söyleyeceğim de bundan sonraki videolarda da söyleyeceğim. Sorular her dönem değişiyor. Yani konular aynı, konular değişmiyor. Ama konuların sorularını değiştiriyorlar. Dedikten sonra bakalım ilk sorudan başlayalım. Soruda diyor ki arkadaşlar, kontrol noktalarının amacı korunan yerin güvenliğini olumsuz yönde etkileyecek suç unsuru maddelerin, kişilerin ve araçların girişini engellemektedir. Aşağıdakilerden hangisi kontrol noktalarının aşamalar arasında yer almaz diyor. Şimdi burada ben bunları hani farklı bir şeyle yaptığım için bazı kelime ya da şey hataları olabilir. Onu da artık mazur görürsünüz. Ben hani görsel güzel olsun diye o şekilde yapmaya çalıştım. Şimdi burada işte güvenlik halkalarını ya da güvenlik çemberlerini anlatırken derste ne diye başlıyorduk? En dış halka, dış halka, orta halka, iç halka. Ya da en dış çember, dış çember, orta çember, iç çember diye anlatıyorduk. Burada ne demiş peki? İç halka, A şıkkında iç halka var. B'de halka var. C'de dış halka var. D'de en dış halka var. E'de orta halka var. Şimdi iç, dış, en dış, orta olduğuna göre sadece halka olayı yok. O zaman sorunun cevabı sizce zaten bulmuşsunuzdur. Nedir arkadaşlar? B şıkkıdır. Evet, diğer soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik izni verilen yerlerde nokta oluşturulurken dikkat edilecek hususlar arasında yer almaz? Şimdi benim size söyleyeceğim şey şu. Soruları hani sınavdasınız. Soruları okurken arkadaşlar olumlu mu, olumsuz mu, doğruyu mu soruyor, yanlışı mı soruyor, onu bir defa anlayın. Ondan sonra aşağıya inin. Burada biz bir yanlış bulacağız diye inin aşağı. Mesela bu soruda olduğu gibi. Hangisi hangi hususlar arasında yer almaz diyor. Şimdi A geniş bir alanı görebilecek şekilde kurulmalıdır.
B. Kolay yer değiştirmeye uygun olmalıdır. C. Çevreyi kontrol altında tutabilecek bir bölgede olmalıdır. Hava şartlarına uygun olmalıdır. Olası saldırılara dayanıklı bir yapıda olmalıdır diyor. Şimdi A'ya, C'ye, D'ye, E'ye baktığımız zaman evet, kontrol noktalarının özelliği olarak güzel. Kolay yer değiştirme uygun olmalıdır. Bunların dışında kalıyor arkadaşlar. O zaman cevabı zaten bulmuşsunuzdur. Cevap B diye geçiyor. Bu soruda özel güvenlik görevlileri Hasan ve Kamil bir AVM giriş kapısında görev yapmaktadırlar. Bu tür sorular çok gelir arkadaşlar. Görevleri esnasında bir bayanın çantasından bir adet tabanca elde ederler. Bayan tabancanın eşine ait olduğu ve ruhsatlı olduğunu, eşinin de görevde il gereği il dışında olduğunu, tabancanın başına kötü bir durum gelmesin diye çantasında taşıdığını, ruhsatın da evde olduğunu beyan eder. Bu durumda Hasan ve Kamil ne yapmalıdır? Bu durum sizin görevde de başınıza gelebilir ya da bu tür soruları, hani yorum sorularını çok soruyor. Konuyu anlamışlar mı? Konuyu anladılarsa yorum yapabiliyorlar mı? Gibi bence de güzel bir soru bu. A'da diyor ki şahsı içeri almazlar, geri çevirirler. Şimdi şahsı içeri almaz, geri çevirirlerse bu ne manaya geliyor? Silahı da alıp beraber götürmesi manasına geliyor. Bunu istemiyor. Çünkü bizde soruda <coughs> doğru olanı istiyor bizden. Tabancayı emanet alırlar. Şahsa evini, eşini göndermesini söyleyerek bırakırlar. Yani böyle bir şey mümkün değil. Sonuçta bir silah var ve şahsı gönderiyorsunuz. Olmaz arkadaşlar. C'de kolluğa iletmek üzere tabancayı emanet alarak şahsı bırakırlar diyor. Olur mu öyle şey? Yani şimdi siz tabancayı alıyorsunuz, şahsı bırakıyorsunuz. Olmaz. D'ye bakıyoruz. Şahsı bırakmayıp yakalama ve emanet alma tutanağı düzenleyip genel kolluğa teslim etme. Düzenleyip demiş. E. Vakit geçirmeden kolluğa bilgi verip şahsı tabancayı kolluğa teslim ederler. Burada en mantıklısı arkadaşlar E şıkkıdır. Cevap E. Yani şahsı ve silahı muhafaza edip genel kolluğa haber verip onlara tutanak karşılığı teslim etmek. <coughs> Soru 23. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin nokta görevi sırasında dikkat edeceği hususlar arasında yer almaz? Bakın dikkat ediyor musunuz? Hep olumsuz sorular bence olumlulardan daha fazla geliyor. Şimdi nokta görevi sırasında dikkat edeceği hususlar arasında yer almaz. Şimdi üniforması düzgün ve üzerinde taşıması gereken silah ve tesisatı bir şekilde taşır. Doğru. B. Varsa telsiz muhaberesini nöbet süresince sürekli takip ederek kurallara uygun bir şekilde cevap verir. Güzel. Soru soran olursa belirli uzaklıktan cevap verir. Doğru. Gelebilecek saldırılara karşı sorumluluk bölgesini kontrol altında bulundurur. Doğru. Görev yerini terk etmemek için her türlü ihtiyacını demiş, eksik çıkmış ama o nöbet kulübesinde ya da noktada görür diye çıkıyor cevap. Yani doğru cevaptır bu da. Evet.
Kontrol noktalarının amacı korunan yerin güvenliğini olumsuz yönde etkileyebilecek her türlü tehlikeyi engellemektir diye bir tanım vermiş. Bu bağlamda aşağıdakilerden hangisi kontrol noktaları aşamasında yer almaz? Dikkat edin. Bunu anlatırken arkadaşlar ben hep örnek olarak şeyi veriyorum. Diyorum ki böyle bir soru gelirse işte az önce de vardı hani şu dış halka orta halka diye. Onunla ilgili bakın iki tane soru sormuş. İşte burada ne demiş arkadaşlar? Uzak çevre kontrol noktası, ana giriş kontrol noktası, bina giriş kontrol noktası, kritik alan giriş noktası. Bu az önceki işte en dış halka, dış halka, orta halka, iç halkanın bir farklı versiyonu. Burada uzak çevre var, ana giriş kontrol noktası var, bina giriş kontrol noktası var, kritik alan giriş noktası var ama yardımcı giriş kontrol noktası diye bir yer yok. İşte konuyu bilen, anlayan kişi bunu hemen yardımcı diye işaretler çünkü öyle bir şey yok arkadaşlar. Koruma ve güvenlik hizmetinde kullanılacak silah ve tesisat aşağıdakilerden hangisi tarafından temin edilir? Bakın yine bilgiye dayalı bir soru bu. A. Genel kolluk. B. Özel Güvenlik Müdürü. C. Özel Güvenlik Komisyonu. D. Özel güvenlik izni verilen kişi, kurum ya da kuruluş. E. Özel güvenlik görevlileri. Burada genel kolluğun ya da Özel Güvenlik Müdürü'nün, Özel Güvenlik Komisyonu'ndan izin alınır ama silahı veren kişi D şıkkında özel güvenlik izni verilen kişi ya da kurum ya da kuruluş tarafından verilir arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Evet. Özel güvenlik izni verilen yerlerde belirlenen bölgelerde emniyet ve caydırıcılığı sağlamak, suç işlenmesini önlemek, suç işlendikten sonra şüphelileri takip etmek, yakalamak, suç delillerini muhafaza altına almak, vatandaşlara yardım etmek üzere yaya, bak yaya diyor zaten size burada şeyi veriyor. Sorunun içerisinde ufaktan size bir ışık yakıyor. Yaya ve çeşitli araçlarla özel güvenlik görevlileri tarafından yapılan faaliyete ne denir? Ekip görevi olmaz. Bizim derslerin içerisinde gördüğümüz ekip görevi diye anlatmıyoruz bunu. Nizamiye görevi o da olmaz. Nokta olmaz çünkü nokta sabittir, hareket halinde değildir. Çevre emniyeti olmaz. Devriye görevidir. Doğru cevap devriye görevidir. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin devriye görevini getirirken dikkat etmesi gereken hususlar arasında yer almaz? Dikkat ediyor musunuz? Bakın ben özel güvenlik güvenlik tedbirleri dersinde devriye üzerinde çok durdum. Sorularda da devriye üzerinde çok duruyor. Onun için bu ne manaya geliyor? Devriye çeşitlerini, devriye yöntemlerini iyice bir öğrenmemiz manasına geliyor. Anlamamız manasına geliyor. Şimdi bu soru üzerinden çalıştınız. Bunda devriyeyi ya da devriyenin görevini bu soru size ne kadar açıklayacak ki? Ya da bu soru yani size geldiği zaman zaten içinde ya bir şıkkı değiştirecek ya da sorunun yapısını değiştirecek. Ben diyorum ki işte Konfüçyüs'ün dediği gibi arkadaşlar, bir insana iyilik yapmak istiyorsan ona her gün bir balık verme, balık tutmayı öğret. Ben de size şunu diyorum, konuları anlayın. Ondan sonra soru ne kadar değişirse değişsin yaparsınız dedikten sonra soruya geçiyorum. Gerekirse devriye bölgelerinden izinsiz ayrılmalıdırlar. Bakın.
Tesisatlı ve üniformalı olarak görev yapmalıdırlar. Doğru. Görünür bir şekilde devriye hizmetini yürütmeli. Doğru. Bölgesini iyi bilmeli. Doğru. Telsiz muhaberesini kurallara uygun yapmalı. Doğru. Gerekirse devriye bölgesinden izinsiz ayrılır mı? Yok. Ayrılamaz. O zaman hemen cevabı A diye işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Kişi, kurum ya da kuruluşlar güvenlik hizmetlerini yerine getirirken her zaman tehlike ve riskin olduğu bilincinde hareket ederek görev yaptıkları yerle ilgili risk analizi ve güvenlik planlaması yapmalıdır. Bu zaten güvenlik tedbirleri dersinin ilk konusu. Aşağıdakilerden hangisi risk analizi ve güvenlik planlaması işlemleri arasında yer almaz diyor arkadaşlar. Bakın yine dikkat edin. Burada yine neyi sordu? Yani bilgiye dayalı ve olumsuzunu sordu. A. Kişi, kurum, kuruluşların konumu, yürüttüğü faaliyet ile güncel olaylar dikkate alınarak riskler belirlenir. Doğru. Belirlenen riskler tek tek analiz edilerek tehlike durumuna göre derecelendirilir. Bu da doğru. Dedim ya, güvenlik tedbirleri dersinin ilk konusu bu. Derecelendirilen riskler tehlikenin önem sırasına göre kontrol altına alınır. Doğru. Zaten önceki durumlar niye yapılır? Bunun için. D'de diyor ki derecelendirme sonucunda zaman kaybetmemek için planlama yapılması beklenilmeksizin. Hani siz biraz acele ederseniz ya da hani soruyu anlamadan bu soru size şey gelir, doğru gelir. Yani beklenilmeksizin siz dikkat etmeyebilirsiniz. Ama burada bir kelime sorunun o cevabının D olmasını sağlıyor. Her türlü güvenlik tedbiri alınır. Beklenilmeksizin dediği için yanlış cevaptır arkadaşlar. Onun için cevap D şıkkıdır. Evet. Özel güvenlik görevlileri tarafından müdahale edilen adli bir olay sonrasında tutulan tutanağa şüpheli imza atmak istenmez ise hareket tarzı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Bu benim daha önceki yayınladığım videonun içerisinde çok açık bir şekilde anlatılmıştı zaten. Şimdi siz olay yerinde tutanak tutmak zorundasınız. Tutanakla ilgili zaten dedim en az iki kişiyle tutulur. Tutanağı tuttuğunuz zaman o kişiden herhangi bir suç aleti almış olabilirsiniz. Aranızda bir arbede yaşanmış olabilir. Burada geri tutanağı götürüp de bunu imzalar mısınız ya da imzala dediğiniz zaman imzalamayabilir arkadaşlar. Burada diyor telaşa kapılmayın ve o adamla tekrar imza yüzünden kavga etmeyin diye kanun size şöyle bir şey getirmiş. Tutanak yeniden tanzim edilir. Yeniden tanzim etsen bile tekrar imza atmayacak. Neye yarar? Bir şeye yaramaz. Şüphelinin yazılı beyanı alınır. Ya şüphelinin yazılı beyanı aldığın zaman yine imza attıracaksın. Atmak istemez. İmza bölümü boş bırakılır. Bırakılırsa tutanak yarım kalmış olur. İşe yaramaz. İmzadan imtina ettiği yazılır. Bu doğru cevap budur. Yani imzadan imtina etti. Yani ne dedi? Ne manaya geliyor? İmza atmaktan kaçındı. İmza atmak istemedi manasındadır. Bu şekilde yazarsınız tutanağın altına. Evet.
Aşağıdakilerden hangisi olay yerinin korunmasında yapılan hatalardan birisi değildir diyor. Bakın dikkat edin, sorunun içerisinde ne yapıyor? Cevabı zaten gerçi vermiş burada da. Arkadaşlar bu hani ilk şey olması hesabıyla bir de dedim ya bunu ben şeyde yaptırıyorum. Farklı bir programla yaptırıyorum. Onun için güzel olsun, görseller güzel olsun diye. Yani bundan sonrakilere dikkat ederim. Burada diyor ki hangisi olay yerinin korunmasına yapılan hatalardan birisi değildir diyor. Yani soruyu olumsuz şekle dönüştürüyor, geri olumlu şekle dönüştürüyor. A. Emniyet şeridinin çekilmesi, olay yerinin koruma altına alınması, yetkili kişilerin olay yerine girmesine izin verilmesi yanlıştır. Yani hatalardan birisi değildir diyor da yanlıştır. Verilmesi, olay yerine girmesine izin verilmesi birisi değildir. Olay, hatalardan birisi değildir. Ha, doğru. Ya doğruyu soruyor. O zaman da zaten A şıkkı doğru. Bakalım diğer soru neymiş? Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin koruyucu görevlerinden birisidir? Şimdi bunu anlatırken arkadaşlar biz hani dersi anlatırken özel güvenlik görevlilerinin hangi görevleri vardı? Önleyici, adli, koruyucu ve yardım. Burada neyi soruyor? Koruyucu görevlerinden birisidir diye soruyor. Şimdi A'ya bakıyoruz. Terk edilmiş veya bulunmuş bir eşyayı emanete alma. Bakalım, geçelim onu. B'de Ceza Muhakemesi Kanunu 90. maddesine göre yakalama. Bu ne demektir? Adli bir, yani bir oluşan bir suçtan dolayı birisini yakalamanız adli bir görevinize giriyor. Adli. C'de görev alanda haklarında yakalama emri ya da mahkumiyet kararı bulunan kişileri yakalama ve arama. Bu da adli görevleriniz arasında. Türk Medeni Kanunu 981. maddesini, Borçlar Kanunu 52. ve Ceza Kanunu 24 ve 25. maddelerine göre zor kullanma diyor. Bu da adlidir. Çünkü bir olay gerçekleşmiş ki zor kullanıyorsunuz. Görev alanında bir suçla karşılaştığında suça el koyma. Bu da adlidir. Terk edilmiş ya da bulunmuş eşyayı emanete alma nedir arkadaşlar? Koruyucu görevleriniz arasındadır. Evet. Evet arkadaşlar, bunları dedim ya deneme amaçlı yapıyorum. Yani bunun daha ayrıntılısını eğer bunlar hoşunuza giderse daha ayrıntılısını ve daha böyle hani düzgünlüğü yapacağım. Ama dikkat ediyorum böyle bunun için mesela biz günlerimizi harcıyoruz. Yani burada güzel bir şeyler yapalım diye siz izliyorsunuz ama orada böyle bir beğen ya da bir yorum yapmaya şey yapmıyorsunuz. Yani emeğe bu bence şey değildir. Yani kendini bilen, emeğe saygısı olan insanlar zaten bunu yaparlar. Çünkü sonuçta burada siz ne kadar bunu çok beğenip de çok yorum yaparsanız benim kanalımın yükselmesi ya da benim kanalımın ön plana çıkması daha fazla olacaktır. Yani benim saatlerce, günlerce hazırladığım bir şeye bir saniye içerisinde böyle bir beğen tuşuna bakmak size de zor gelmemiş olması lazım diye düşünüyorum. Ha, yine söylüyorum, bu sorular deneme amaçlıydı. Eğer gerçekten Güzel bir tepki görürsem devam ederim. Yoksa konu anlatımlarına ben zaten devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize sınavda ve hayatınızda başarılar diliyorum. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.